Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Mortis Reis'i 9 ama 9 seviye değil 10 rütbe yapacağız arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz diyelim. 7-8 maç oluyor galiba. Yaparız ya büyük ihtimalle. Girdik. Oo, adamlar iyi yakıyorlar valla. YT Aytekin geldi abi. Arkadaşlar bu arada ben ismimizi beğeniyorum. Eğer daha havalı, çok sade diyenler varsa değiştirebilirim. Hemen geldim. Ben dolaşırım ormanda. Kil almak için dolaşırım. Hadi işte bu arkadaşlar. Bir an öldüremeyeceğiz zannettim ama. Bam bam. Hayır ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aldı gazonu. Biz gideriz ormana hey ormana. Biz gideriz ormana hey ormana. Rakibimiz güçlüyse de çak abi. Bam bam. Şu enerjiyi de alalım. Bam. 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 Abi ya. 3600 vuracağını hiç düşünmemiştim. Sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci olduk. 12 kupa geldi. Son yani 82 kupa. Küçük değil ya, hemen biter. Bu arada arkadaşlar ben şöyle de düşünüyorum. Bu videoda büyük ihtimalle arkadaşlar Mortis'i 100 kupa yapacağız. Sonraki videoda da 10 rütbe yapacağız arkadaşlar yani. Bu video yapmayalım. Çok fazla uzun oluyor ve gerçekten izleyicileri sıkabiliyoruz bazen. Piper Reis. Sen bir iyi aldın ama ben de seni alacağım. Bam. Bam. İkisini de aldım. Emiz. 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 Emi. Easy. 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 Emzi. Ve arkadaşlar yendik, 73 kupayız. Son iki maç. İkisini de yenersek son iki maç 100 kupayı arkadaşlar.
Bakalım gerçekten çok iyi kasılmışız lan. Sadece 3 dakika olmuş. Arkadaşlar belki o rütbe olabiliriz. Alay Raf. Ben size o enerjileri kaptırmam yalnız. Bir hatanız var. Ben size o enerjileri kaptırmam. Hemen şöyle seni aldım. Hemen. Koş. Keltoş. Babana. Koş. Keltoş. Bam. 2 tane daha. 5 enerjiyiz. 4 savaşçı kaldı. Bam. Bam. Sen oraya kaçınca ben seni alamayacak mıyım be? 2 savaşçı ve hesaplaşma arkadaşlar. Bam bam bam. Aman. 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 Aman dayına aman. 4 dakika olmuş arkadaşlar. Bence 100 kupa ideal. Ve arkadaşlar eğer yenersek 100 kupayız. Hani Rosa falan daha arkadaşlar Rosa var ve sizi gerçekten sıkmak istemiyorum. Daha Rosa var kasılacak. Bam bam bam. Bam. Bam abi. Ha şunu da alayım ben arkadaşlar be. Bam. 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 Hayır. Arkadaşlar inanmıyorum ben bu hataya nasıl düştüm. Bir an sıfır rütbeyim zannettim. Direkt saldırdım. Kutuların canı benden fazla. Tıs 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 aldım. Biz gideriz ormana hey ormana. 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 Biz gideriz, biz gideriz ormana. Biz gideriz, biz gideriz ormana. Biz gideriz, biz gideriz ormana. Eğer rakibimizi öldürürsek Mortis kusursuz 100 kupa.
Fazlasız, eksiksiz, 10 enerji olduk. Fazlasız, eksiksiz, 10 enerji olduk. Arkadaşlar ya bilerek oynamıyorum yoksa Pemi şu ana kadar 50... Aman. Sen can alıyordun. Bak lan işte bu arkadaşlar. Havalara gireyim diye az kalsın ölüyordum. Ve 100 kupayız arkadaşlar. Çıkışımızı verdik. 54 kupa daha geldi arkadaşlar. Gerçekten güzel kasılıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve da zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.